Pur Şevket, Pur Şevket.
Yalnızca para cezası mı? Ay ne diyorsunuz? Peki yapacak bir şey yok mu? Anlıyorum. Anlıyorum. Size de iyi geceler Haldun Bey.
Aa, ne olmuş Cahide Hanım?
Ne olmuş işte Mebrure, para cezası. Sadece para... Ya cinayete teşebbüs var ortada, basit bir parayla bitti gitti işte ya.
Yapacak bir şey yok diyor. Kasıt yokmuş, rapor ortada. Kaza. Heh.
Ömer, nereye?
Hava alacağım biraz.
Kendimi dışlanmış hissediyorum, anlıyor musun? Mert bile bilirken benden nasıl gizler?
Ya Çiçek, ben artık hiçbir şey anlamıyorum. Gülru'nun hamile olduğuna da inanamıyorum.
Cihan'la neden boşanamadıkları belli oldu şimdi.
Yani herhalde Cihan intihar ettikten sonra anladı hamile olduğunu. Sonra da iyileşmesini bekledi.
Ama benden neden gizlesin ki?
Çiçek, ben zaten ablanın hamile olmasına ayrı, senden bu konuyu neden gizlediğine ayrı şaşırıyorum. Yani ben bu konuyla ilgili ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ya ben... Yani açıkçası Cihan'la evliliğinin... Yani anla işte. Gerçek bir evlilik olduğuna bile inanmıyorum.
Oho, gerçek evliliği mi kalmış? Her şey ortada işte.
İnsan bunca zaman kardeşinden hamile olduğunu niye gizlesin ki?
Yani herhalde sana mantıklı bir açıklama yapmıştır.
Özür dilerim, haklısın. Böyle olması gerekiyordu. Başka da bir şey söylemedi.
Ya böyle olması gerekiyordu ne demek ya?
Ya beni de delirten bu işte. Ne demek? Ya ablam o benim. Ya ablam benden hamile olduğunu niye gizlemeye gerek duysun ki? Yok ama yok. Bu böyle olmayacak. Böyle ayaküstü karakol bahçesinde konuştu bitti olmayacak. Açıklayacak bana. Benden niye gizlediğini açıklayacak.
Yani belki de... Amca?
Merhaba gençler.
Aa, Ömer abi bahçede miydin? Fark etmemişiz seni.
Yani babamın hastalık nazı da hiç çekinmiyor değil mi? Evden nasıl kaçacağını şaşırdım.
Tebrikler Çiçek. Teyze oluyor musun?
Sen bizi mi duydun amca?
Vallahi ben de senin gibi tesadüfen öğrendim. Ama yani Gülru'nun senden gizlemesini... Neyse. Hoşça kalın.
Ne hissediyor acaba? İçinde azıcık da olsa bir yerleri sızlamış mıdır sence?
Tuhaf görünüyordu. Sadece tuhaf.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.